Herkese merhaba. Bakalım fincanımızda ne var? Bu fincanı, bu videoyu biraz geç vakit çekiyorum. Geç vakitte paylaşacağım tabii ki. Öyle oldu bugün. Şöyle açalım. Bakalım kimlerin enerjisi nasıl tutmuş. Aman da pek güzel, pek değişik şeyler var. Oo, çok güzel şeyler var. Şöyle bir bakalım. Bakın siz kendinizi bazen göremiyorsunuz. Sanki başkalarının gözüyle görüyorsunuz gibi. Başkalarının gözüyle bakıyorsunuz kendinize. Onlar sizde ne görüyorsa, ne derse sanki öyle. Kendi hayatınızı yaşamıyorsunuz da başkalarının hayatını yaşıyor gibisiniz. Yani öyle teslim olmuşsunuz ki siz herkes ne söylerse ona teslim olmuşsunuz. Ama kendi hayatınızın sizle alakalı rolünü başkaları çiziyor gibi. Oysa artık yanlışsa da ben kendim göreceğim demeye az kalmış. Yanlışsa da ben kendim göreceğim. Yanlışlarımı kendim göreceğim. Pişman olacaksam da yaptıklarımdan pişman olacağım. Siz benim hayatımın eğrisini, doğrusunu tayin etmeyeceksiniz. Artık ben tayin edeceğim eğrimi, doğrumu dediğiniz bir dönem gelmiş, çatmış. Bakın elinize almışsınız, meşalenizi almışsınız, efendim dayanağınızı almışsınız. O kadar da aydınlığa gidiyorsunuz ki böyle kocaman olmuşsunuz. Kocaman böyle ejderha gibi olmuşsunuz. Artık siz isyan etmişsiniz. Önce kendinizi kabul etmelisiniz tabii ki. Önce kendinizi kabul etmelisiniz. Siz kendinizi kabul ettiğiniz zaman başkaları da sizi kabul edeceklerdir. Ve birilerine örnek oluyorsunuz. Bakın arkanızdan böyle size bakan, sizi destekleyen birileri var. Kuş böyle dayanıyor. Evet, kuş da size müjde getiriyor, size cesaret veriyor. O kadar destekleniyorsunuz ki örnek almış, bakın sizi örnek almış. Böyle sessiz, sakin duran birisi sizin bu cesaretinizden, bu hareketinizden böyle o da bir örnek almış ve size doğru böyle o da arkanızdan geliyor. Çok büyük bir balık bakın. O kadar büyük bir balık ki siz kendinizi görmeye başladığınız zaman büyük kısmetiniz var. Kuş büyük, balık büyük, harika kısmetiniz, çok güzel kazançlarınız var. Zararın neresinden dönülse kar. Kendi hayatınızı, kendi kararlarınızı vermeye başladığınızda, kendi risklerinizi almaya başladığınızda işte şurada, şu göründüğü kadar Güçlü olacaksınız. Ve arkanızdan da birilerine, belki de siz öyle bir şey yapacaksınız ki birilerinin de sizle beraber para kazanmasına, onların da ekmek yemesine sebep olacaksınız. O kadar güçlü olacaksınız, o kadar güzel, o kadar aydınlık bir şeye doğru gideceksiniz ki, ama kendi hayatınızın kararlarını vermeye başladığınız zaman. Belki siz böyle bir şey yapmaya kalktınız, birileri dedi ki, aa sen yapamazsın ki. Yok şimdi beni bırakıp gidemezsin. Hayır ama bak şurada şöyle şöyle şeyler var ama sen gidersen şöyle olur dedi diyelim. Siz kendinize gelince kendi kararlarımı ben vereceğim dediğinizde işte sonuç şuradaki resim. Büyük resmi görmek demek bu. Size imrenenler, şu kadar büyük bir balık, bakın bu kadar büyük bir balık size büyük bir kısmet getiriyor. Çok büyük kazançlarınız olacak. Yolun neresinden başlarsanız orada kar, orası kar. Yani yol yakınken dönün demiyorum bakın. Yaşınız ne olursa olsun siz bu yola nereden başlarsanız oradan büyük bir kar. Bakın kuş da size güzel müjdeli haberler getiriyor. Çok sevdim şurayı. Gerçekten burayı çok sevdim. Bu kadar gücü, bu kadar güzelliği. Hatta şuradaki de bir kadın figürü sanki zaten. Böyle çok sevdim. Hadi, hadi bakalım. Beslenme alışkanlıklarınıza böyle bir dikkat etmek gerekiyor. Sanki böyle bir gözden geçirmelisiniz gibi. Kaslarınızı, kemiklerinizi güçlendirmek için bir beslenme şekli uygulamanız gerekiyor gibi. Özellikle evde çocuk varsa ona göre daha da özenli olmalısınız. Hani beslenmeniz, belki de şimdi bu aylarda, Ramazan'da özellikle böyle bir takım şeylerin ucunu kaçırıyoruz ya. Belki onun gibi bir şey ama sizin böyle bir alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Biri var böyle, nasıl biri biliyor musunuz? Hani yaşını almış birisi kötülükten de hala vazgeçmiyor. Hani bazı insanlar olur ya böyle, erkeği kadını ayırmıyorum. Gençliğinde zaten çenesi durmamış. Artık yaşlanmış. Böyle gençliğinde belki dedikodudan, iftiradan insanların canını sıkmış, insanların böyle belki de bir şeyleri değişmiş, iftiralar atmış, dedikodular yapmış ya da sadece böyle çem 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 bağırmış, çağırmış ya da astığım astık, kestiğim kestik birisi.
Yaşını almış ama hala susmuyor. Hala susmuyor. Belki artık hareketleri de kısıtlanmış ama hala susmuyor. Eğer bu sizin yakınınızda birisi ise Allah kolaylık versin. Gerçekten Allah kolaylık versin. Hiç susmuyor. Dil pabuç. İncitmek için her cümle var onda. İncitmek için her mimik, her jest var onda. Hiçbir şeyden memnun olmuyor. Belki de ilacını siz bir bardak suyla siz veriyorsunuz ama bu susmuyor. Öyle birisi. Allah korusun ya Rabbim. Bakın iki tane büyük kısmet var. İki tane büyük kısmet böyle nasıl biliyor musun? Gök taşı gibi düşecek üzerinize. Maşallah böyle gök taşı gibi düşecek. Ay bu ne diyeceksiniz? Mesela siz bu geleni işte 5 lira zannediyorsunuz da o 15 lira olarak geliyor. Böyle bir kısmet var. Şurada şu kurt, elma kurdu gibi içinize bir şeyden bir şüphe düşmüş, bir endişe var, bir endişelenmişsiniz. Yani sizi tedirgin eden bir takım şeyler var. Ama geçici galiba. Hani elbette ki siz onu çözersiniz. Şuraya baksanıza, eğer bu kişi ise bunun içine asla kurt düşmez artık. Artık onun içine asla kurt düşmez. Onun yolu açık maşallah. İsminde R harfi olan birinden bir haber alacaksınız. Bir ilerlemesi var bunun. Belki kariyerinde ilerleme var. Belki iş yerinde bir atama var. Ya da işte oldukça güzel bir ilerleme var. Belki böyle bir tiyatro eserinde başrol alacak. İsminde R harfi olan birisi. Yani o kadar güzel şey var ki sanki böyle dans ediyor ya da biriyle bunu kutluyor. Balonlar havada. Bakın şöyle şu bir kişi, şu da ikinci kişi. Böyle güzel bir kutlama, güzel böyle bir sarmaş dolaş bir olay var. İsminde R harfi olan birisi ama başında ama ortasında. Bunun güzel bir kutlaması, çok bir başarı haberini alacaksınız bu kişinin. Bir umutsuzluktan mı kurtuluyorsunuz siz? Her şeyin olumsuzunu düşünürken orada sanki o olayda bir ışık görünüyor. Bir ışık görüyorsunuz. Bir umutsuzluktan kurtuluyorsunuz. Hani boşuna üzülmüşüm diyeceksiniz ama üzüldüklerinize de üzülmeyeceksiniz aslında. O zaman üzülmem gerekiyordu, üzüldüm ama iyi oldu diyeceksiniz. Bir ışık görüyorsunuz.
Bir erkek var. Böyle bu erkek sanki içine kapanmış. Belki kaybettiği bir eşi var bunun. Belki eşini kaybetti. Ya da ayrıldığı eşi olabilir. Efendim vedalaştığı birileri olabilir. Onların arkasından üzülüyor, içine kapanıyor olabilir. Bu erkeğin bir yardıma ihtiyacı var. Depresyon gibi sağlığı bozuluyor. Belki depresyon değil, yani depresyon artık hepimiz bildiğimiz için öyle söylüyorum. İçine kapanmış, mutsuz, sanki böyle bir yardıma ya da bir ilgiye ihtiyacı var gibi bu erkeğin. Bunun yanında tabii ki sizin ona ilgi gösterecek gücünüz, dermanınız var. Bakın küçük bir kaplumbağa yola çıkmış. Bir taşınma işiniz ya da böyle aklınızda bir şey var. Belki de bu erkeği siz yanınıza taşıyacaksınız. Ailenizden biri ise belki de siz o tarafa taşınacaksınız. Umutlarınız ve mutluluklarınız ve kısmetiniz böyle yerden ayağa kesilmiş bu şekilde size geliyor. Bakın bu taşınma işinin peşinden gidecek şu iki kısmet güzel bir taşınma bu, güzel bir yer değiştirme ve bu erkeğe de sizin bir yardımınız olacak. Onun önünde de çiçekler açmış zaten. Bir kişi var böyle kafasına takmış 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 büyütmüş ama dimdik. Asla eğilmiyor. Dimdik birisi. Hani kafama taktıklarımla, kafamdakilerle ben yürürüm, giderim diyen birisi var. Bunun da böyle ona da destek çok fazla, kısmeti çok. Ama arkasında da bakın şöyle akrep gibi ona zarar verecek insanlar var. Zarar verecek kişiler var. Böyle akrep gibi duruyorlar. Fakat bu akreplere rağmen bu kişi dimdik duruyor ve arkasında da bunun destek aldığı bir de bir kadın var. Kadının etekleri uzun. Yani bu kadın belki böyle bir nişanlık, bir gelinlik giymiş bile olabilir. Belki böyle bir evlilik yolunda bir şey var. Buna itiraz eden akrepler var. Ama bu akreplere rağmen de sanki bu birliktelik devam edecek gibi görünüyor. Köprü var kocaman. Efendim bu köprü çok sağlam. Güzel ilişkiler kurabilirsiniz. Evlilik ilişkileri başlayabilir. Ya da bu köprüden böyle geçtiğiniz zaman huzura kavuşacaksınız demektir. Çok huzurlu bir yolculuğunuz, çok sağlam bir köprü. Bu köprüyü kimse yıkamaz. Bu köprüyü siz geçtiğiniz zaman huzura kavuşacaksınız. Mutlu olacaksınız. Kafanızdaki şeyler değişecek. Oradan bir geçmeniz gerekiyor. Orada o köprüden bir geçmeniz gerekiyor. Bir paketiniz var ama bu paketi siz Sipariş etmemişsiniz. Öyle bir paket değil. Belki yine kargoyla falan geliyordur ama bu bir sürpriz paket. Evet, bu bir sürpriz paket. Tabağımıza geçelim. Tabağımıza bakalım. Bakalım tabaktaki telveler bize neler söyleyecekler. Dağa tırmanan birisi var. Hayatınızda bir yükselme olacak belki. Böyle ileriye ileriye gideceksiniz. Hayatınızda bir takım zorluklar varsa kendi kendinize bunlara çözüm bulacaksınız. Kendi çabanızla üstesinden geleceksiniz. Sanki böyle bir düşecek gibi de oluyorsunuz. Bakın böyle açmışsınız bacaklarınızı. Düşecek gibi de oluyorsunuz ama sizi böyle bir el tutmuş. Hayatınızdaki zorlukları bu elle aşacaksınız. Size bir destek gelecek, bir şey gelecek. Belki böyle bir kişiden, belki 5 kişiden çok büyük bir destek alacaksınız. Ve siz bu zorlukları aşacaksınız. Zirveye varıyorsunuz zaten. Siz herkesin hayran olacağı bir başarıya imza atacaksınız. Maşallah. İlerleme var. Diş ve böyle baş ağrılarına dikkat etmelisiniz. Çok ilerlemeden bir önlem almakta fayda var. Biliyorsunuz ki bir diş bütün vücudun her şeyini etkiliyor. Her şeyini etkiliyor diş dediğiniz şey. Diş ağrılarına dikkat edin lütfen. Direksiyon mu var? Sanki böyle bir direksiyon var. Bir direksiyonu tutmuşsunuz da. Demek ki hayatınıza siz yön vereceksiniz. Hayatınızı kontrol altına alıyorsunuz. Siz istediğiniz yere çevirebilirsiniz bu direksiyonu. Özgürlüğünüzü de simgeler, bağımsız kararlar alabilirsiniz. Bakın bu direksiyon sağlam. Siz doğru yoldasınız. Doğru yoldasınız. Güzel güzel kararlar alacaksınız. Güzel ilerlemeleriniz olacak sizin. Çok güzel ilerlemeleriniz olacak. Bir miras böyle mesela dededen bir miras kalmış. O babanıza geçmiş. Babadan da bir miras kalıyor. Bakın bunu da üçe bölüyorsunuz. Babadan kalan bir mirası üçe bölüyorsunuz. Bu tarafa o tarafa gidiyor ama böyle büyüyerek gidiyor. Ya babanız bu mirası büyütmüş ya da bu sizin elinizde büyüyerek gidiyor. Kavgasız gürültüsüz bu mirası paylaşıyorsunuz. 3 kişi bu mirastan faydalanıyor. Evet, kavgasız gürültüsüz. Sizin yaptığınız işleri böyle nasıl küçümseyenler var. Küçümsüyorlar sizin yaptıklarınızı. Daha doğrusu sizin başarılarınızı görmezden geliyorlar. Mobbing uyguluyorlar size. Evet, başarılarınızı görmezden geliyorlar. Ama kazandığınızı yemekten de asla geri kalmıyorlar. Hani sen bunu niye yapıyorsun? İşte sen artık evde yatsana ya da evde otursana. Senin paraya mı ihtiyacın var deyip sizi çalışmaktan men ediyorlar. Ya da böyle çok sizi incitecek şekilde eleştiriyorlar. Fakat kazandıklarınızı da yemekten asla geri kalmıyorlar. Bakın şöyle film tabağımı şöyle çevirince sanki gitmek isteyen birisi var böyle. Gitmek istiyor. Ben artık gitmek istiyorum diyor. Sanki öyle birisi var ama iki tane elde onu tuttu, göndermiyor. Evet. Böyle bir şey, bir itiraz var, bir şey var. Göndermiyor. İki tane el tuttu onu. Ya da böyle bunu zorla, bu kişi zorla mecburen gidecek. Fakat onu da öyle bir tutuyorlar ki, destek olanlar öyle bir tutuyorlar ki oradan göndermiyorlar. Demek ki öyle bir güzel bir şey var. Şöyle bir araba desem, araba demek istemiyorum. Böyle bir mescit, bir cami gibi bir şey diyorum. Dualarınız kabul olacak inşallah. Çünkü iki tarafta aydınlık. Maşallah böyle güzel çıkışlarınız var. Kariyerinizde yükselmeler var. Efendim bir atama bekliyorsanız olacak. Şu günlerde çok dua etmeniz gerekiyor. Ben şurayı böyle tek minareli camiye benzettim. Bugünlerde çok dua etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki astrologlar da bugünlerin önemini çok söylüyorlar. Dinimiz de bugünlerin önemini çok söylüyor. Demek ki var bunun bir hikmeti. Evet, Allah dualarımızın hayırlı olanlarını geri çevirmesin ya Rabbim. Ve kendini de hep zikretmek nasip etsin bize. Hep zikretmek nasip etsin bize. Onun o güzel isimlerini dilimizde, hep dilimizde ve aklımızda tutalım. Yine 3 kişiye kısmet var. Bakın 3 kişisiniz. 3 kişiye bir kısmet var. Güzel bir gelecek var. Şöyle hanenizde aydınlık var maşallah. Bir gözyaşınız var ama bu sevinç gözyaşı. Hadi bakalım. Bugün bu gece falı. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa sizin bizim olsun. Her şey gönlünüze göre olsun. Sizleri seviyorum.